Biraz hızlı olalım arkadaşlar bugün. Sinirliyim, kimseye de bağırıp çağırmak istemiyorum ama buramda yani. Dün geceden beri bununla uğraşıyorum ya. Çocukluğum gidiyor, gençliğim gidiyor, hatıralarım gidiyor. İstanbul bitti zaten. Beyoğlu'na çıkamıyorsun. Yani neresinden tutalım? Hanımefendi Datça'ya Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza beş yüz bin lira kaynak göndermişler. Vallahi bravo. Ya Datça'da tuvalet alamazsın artık beş yüz bin liraya. Ne diyorsunuz siz ya? beş yüz milyon gönderseniz yetmez hanımefendi. Biz neyi beklediğinizi biliyoruz. Arkadaşlar bir bella mella bir şey verin ağzına. Ha bir şey daha göstereceğim sonra. Bakın Türkiye'nin ne halde e, olduğunu size e, söyleyeceğim. E, Salda Gölü'nü göstereceğim. Biz nasıl bir biz nasıl bir insanız? Nasıl insanlardan oluşuyoruz? Nasıl halkız ya? Nasıl halkız? Bu gördüğünüz Salda Gölü. Salda Gölü'ne dünyanın en önemli e, güzelliklerinden biri. Buradaki kum dünyanın hiçbir yerinde yok. Ayakla basmayacaksınız diyorlar buraya. Dokunmayacaksınız diyorlar. Buradaki köylüler, Doğan Baba Köyü var mesela yakında. Doğan Baba Köyü'ndeki insanlar çocukluğunda buralara gider, burayı korumuşlar. Ya yıllarca korunan yere tesadüf mü Allah aşkına A K P döneminde bunları yapmak? Bitirdiniz abi. Sadece Türk halkının e, şeyini, servetini bitirmediniz. İnsanlığın ortak servetini bitiriyorsunuz. Ya olmaz arkadaşlar, olmaz ya. Sizin çocuklarınız da bu ülkede yaşayacak umarım. Yapmamak lazımdı. Gerçi bana göre geçti gitti artık. Buradan geri dönülemez. Türkiye bunları asla onaramaz. Açık söyleyeyim. Asla onaramaz. Asla onaramaz. Oturup ağlasanız yeridir. Ben eminim ki benim Datça'daki dostlarım, eminim ki Datça'ya gidemeyip oraya bilenler, Marmaris'tekiler, Salda'da çocukluğu geçenler, Urla'dakiler, Çeşme'dekiler, Çeşme yandı bitti ya. Belediye başkanı diyor ki bitti burası. Oturup ağlayın. Ciddi söylüyorum, ağlayın. İstanbul'da bitti. Aslında Türkiye, Türkiye ormanlarıyla, gölleriyle dünyanın en güzel ülkesini çok şükür el birliğiyle mahvettik. Kime ne yapayım ben? Bellayı verelim. Radikal tahammülsüzler. Bana katılmıyorsanız deyin ki Enver katılmıyoruz. Ama maalesef yüreğim yanıyor. Bir de bu Cengiz dava açacağım, mava açacağım diyor. Diyorum ki aç kardeşim bana dava. Ne isteyeceksin? Canımı mı alacaksın? on milyon liralık mı dava açacaksın? Aç. Yok ki benim on milyon. Neyimi alacaksın? Maaşımın dörtte birini mi, dörtte birini mi alacaksın? Maaş da yok. Tamamını al. Seni de besleriz. Ne olacak? Sen çoluğumun çocuğumun hayatını çalmışsın. Herkesin hayatını çalmışsın. Siz bu ülkede yaptıklarınızla aslında kendi hayatlarınızı da bitiriyorsunuz. Bu ülkede herkesin çocuğu yaşıyor. Herkesin çocuğu yaşıyor. Sen bugün davayı aç bakalım. Yarın sana ya bir dava açılırsa ne olacak? Aç. Verelim.